Günaydın arkadaşlar. Şimdi bir lazer tanıtayım dedim. ASSUR'un bir lazeri on altı çizgiye sahip, üç yüz altmış. Buradan materyalleri yönlendireceğiniz bir kumandası var. Çift çizgi. Yatay, dikey, düşey bu şekilde. üç yüz altmış hizalamaya sahip yeşil lazer. Buradan ileri geri bu aparatla oynatıyorsunuz. Şuradan da kendisini yönlendiriyorsunuz. Bu şekilde. Bu mıknatıslı aparatı. Otomatik buraya takılıyor. Şimdi diğer aparatlarını da bir tanıtayım. Evet arkadaşlar, şöyle bir ayağı daha var. Buradan yine sağ sol buradan böyle çevirerek lazeri yönlendirebiliyorsunuz. Dediğim gibi burada kumandamız, deminki askı aparatımız. Şurada yükseklik ayarı. Bir fazladan bataryası daha var. Yani iki bataryalı. Dediğim gibi on altı çizgi. Güzel bir taşıma çantası. Garanti belgesi falan hepsi içerisinde böyle bir set halinde.